Selamun aleyküm, herkese hayırlı günler. A yüz birin aktüel ürünlerini e, inceleyeceğiz. yirmi iki Haziran'ın böyle hemen geçiyoruz ürünlere. Paşabahçe'nin altılı e, çay bardakları var. Öncelikle bunu göstereyim istiyorum. Fiyat kırk liraya geliyor e, bu üründe. Devam ediyoruz. Şöyle e, Love'ın on iki parça e, çay takımları da var ama öncesinde kaseyi göstermek istiyorum. Bu kasenin fiyatı da altmış liraya geliyor. Ee, diğer bir modeli var Paşabahçe'nin. Şöyle çay bardağında. Biraz daha klasik bir model. Fiyat da otuz liraya geliyor bunda. Devam edelim. Şöyle e, size çay bardaklarını göstermeden önce şöyle kupa bardağını da göstereyim. İkili olarak satılıyor. Yeşil renkte, gayet kalitesini beğendiğim bir ürün, tavsiye edebilirim. Gayet e, sağlam, kaliteli bir ürün. Devamında bunun fincan olarak da takımı vardı. Onu da gösterebilirsem göstereceğim hemen sizlere. dört parça olarak e, dört adet e, bardağı ve dört adet alt tabağı ile birlikte sekiz parça oluyor aslında. Şöyle değişik böyle bir oval e, detayı var bu üründe de. Şöyle fiyat bilgisini de sizlere verelim. yüz yirmi liraya geliyor bu ürünün fiyatı. Fincan takımı var. Şöyle yüz liraya olan bir ürün. Hemen size bu ürünü de göstereyim. dört parça olarak iki adet böyle fincanı ve tabağı var. Fiyatı da yüz lira. Gold detaylı bir e, kenarlarında e, bir kısım var. Tabakta da aynı şekilde ve güzel bir yazısı var. Devam edelim istiyorum. Şöyle Paşabahçe'nin kavanozlarına geçelim. Şöyle yine Paşabahçe serisi şu anda genel olarak baktıklarımız böyle altılı olarak satılan kaseleri var. Fiyatına da bakıyorum sizler için hemen. Gayet ebat olarak da büyük bir ürün. Bunun fiyatı da şöyle yetmiş liraya geliyor. Devam ettiğimizde böyle e, borcamlar var kapaklı olarak yetmiş liraya gelen. Böyle Nehir'in fincan takımı var. on iki parça olarak geçiyor. Bunda da gold detaylar var. Böyle göstereyim. Gayet kaliteli ve klasik olsa da şık ve kaliteli bir ürün olduğunu düşünüyorum.
Şöyle fiyat bilgisini de verelim sizlere. iki yüz liraya geliyor fiyatı. Şöyle kupa bardaklar var. Kupa bardaklar da yirmi beş liraya geliyor. Böyle farklı modellerde de ürünler var. Bunları da tavsiye edebilirim. Şöyle diğer renklerini de göstermiş olalım bu arada. Ee, kahve yanı bardakları var. Bunlar da on liraya geliyor fiyat olarak. Şöyle yine farklı bir kupa bardak var. Bunun fiyatı da aynı şekilde on lira. İkili böyle yine kupa bardakları var Paşabahçe'nin. Bu stand genelde Paşabahçe. Fiyatı elli liraya geliyor. Kahve yanı e, bardakları var. otuz liraya gelen altılı olarak satılıyor. Mini boylarda bir ürün. Onu da böyle sizlere gösterelim. Şöyle mini şık bir ürün. Fiyat da otuz liraya geliyor. Devam ettiğimizde şöyle Paşabahçe'nin kavanozlarını da gösterelim. Farklı boyutlarda ürün seçenekleri var. Tabii ki boyutlarına göre fiyatları da değişiyor. Hemen büyük boyutunu da sizlere böyle göstereyim. Genel fiyat on altı yirmi arası değişiyor. Şöyle saksılar var. Bunlarda da farklı boyutlarda var. Şöyle kaktüs saksısı da var. Çok tatlı bir boyuttaydı. Şöyle büyük olarak da. Bunların fiyatları da saksının e, kaktüsün iki buçuk, diğerinin on dokuz, on iki buçuk değişiyor. Şöyle e, buz kalıpları var. Bunlar da on üç liraya geliyor. Şöyle yağdanlıklar var. Bunların fiyatları yirmi yedi buçuk, yirmi sekiz civarında. Böyle küsuratlar var. Ben size düz olarak söylüyorum. Şöyle bir yağdanlık var. Ha, şöyle kapağını da açıp göstereyim. Gayet kullanışlı, günlük kullanım için ideal olan ürünlerden biri. Bu da fiyat olarak da on altı liraya geliyor. Şöyle e, tost makinesi var. Fiyatı altı yüz liraya geliyor. İlerlediğimizde böyle boyalı şişeler ve e, sürahiler var. Böyle modelleri sizlere gösterelim. Şöyle bir kapağı var. Genel olarak bazı ürünleri sizlere e, sıkmamak için hızlıca çekiyorum. Kimisi detaylı video istiyor, kimisi hızlı istiyor. Sürahinin fiyatı kırk liraya geliyor. E, boyalı şişe de yirmi beş lira. Bunlar da fiyatları yirmi beş lira. Ben elimden geldikçe sizlere e, detaylı olarak ürünleri kaliteli bir şekilde göstermeye gayret ediyorum. Şöyle bir tava var.
Hemen boyutunu da söyleyeyim sizlere, şöyle bilgi olsun. yirmi sekiz santim genişliğinde. Fiyatı da yüz otuz dokuz yüz kırk gibi. Böyle e, kek kalıpları için servis ürünleri var. iki yüz kırk liraya geliyor. Şöyle makyaj organizeri var. otuz liraya geliyor. Böyle izolasyon bandı var. on sekiz buçuk liraya geliyor. Devam ettiğimizde böyle yine saklama kapları var. Fırına atılabilen e, sıcağa dayanıklı saklama kaplarından biri. Bunun da fiyatı kırk liraya geliyor. Şöyle yine Lav'ın farklı modellerde sade olan ürünlerinden biri, çeşitlilik var. Boyut olarak da farklı ebatlarda ürün seçeneği var. Bunlar da kırk liraya elli liraya değişiyor boyutlarına göre. Şöyle kek kalıbını da göstermek istiyorum. Bunlarda da çeşitlilik var. Ben şu anlık bu ürünü sizlere göstereceğim. Bunlar da elli liraya geliyor. Dediğim gibi küsuratlar var ama ben yuvarlıyorum ürünlerin fiyatlarını. Devamında böyle yine e, yüksek ve dar olarak ikili saklama kapları var. Fiyat yirmi sekiz liraya geliyor. dört litreye yakın alan bir ürün var saklama kaplarında. Bunlar da yirmi yedi lira. Böyle kahve makinesi var. altı yüz seksen liraya geliyor. Şöyle balık tavalarını da sizlere göstereceğim. İki farklı üründe seçenek var. Bunun fiyatı yüz yirmiye geliyor. Diğer ürünün fiyatı, fiyatı yüz yetmiş lira. İki taraflı çünkü bu tava. O sebepten bunun fiyatı biraz daha yüksek. Sonrasında şöyle bir kettle var. Filtre pardon. Devamında e, o ürünün fiyatı da üç yüz seksen liraya geliyor. Sonrasında böyle servis tabakları var. Bunlarda da genel fiyatlar yirmi beş lira. Boyut fark etmiyor. Genel olarak fiyatı bu şekilde belirlenmiş. Sade ve desenli olarak seçenekler var. Ee, dediğim gibi kasesi olsun, servis tabağı olsun, e, çeşitlerde fiyatlar aynı. Böyle sonrasında çerezlik ürünler var. Bunun fiyatını hemen söylüyorum size. on liraya geliyor. Beyazın fiyatı da on sekiz buçuk. Kalpli olarak da çerezlik var. yirmi beş liraya geliyor. Keramika'nın ürünü olduğu için biraz daha fiyatlar yüksek. Elma detaylı olan ve zambak detaylı olan e, çerezlikler de var. Zambaklar yirmi liraya geliyor. Sonrasında şöyle iki renkli kaseler var. yirmi beş liraya geliyor. Diğer ürünün fiyatı da yirmi yedi. Renkli kasenin fiyatı da yirmi altı liraya geliyor. Keramika'nın servis tabağı da yirmi beş liraya geliyor. Kaselerin fiyatlarını da aynı şekilde belirttiğim için geçmiyor, geçiyorum hemen. Şöyle e, renkli baharatlıklar var. yirmi liraya geliyor. Bunda da iki farklı renk seçeneği var. Sonrasında şöyle e, kapaklı yağdanlıklar ya da su şişesi olarak kullanabileceğiniz ürünler de var. Böyle mataralar var. Pipetli şişeler var. Böyle porselen havan var. Bunun fiyatı yüz liraya geliyor.
Sonrasında şöyle baktığımızda tuzluklar var. Tuzluk çeşitlerinin fiyatını da hemen sizlere söylüyorum. dört buçuk gibi bir fiyattaydı. Bakıyorum yedi buçuk pardon. Şöyle devam ettiğimizde diğer böyle mataralar var. Bunlarda da fiyatlar on dokuz lira. Şunun fiyatı da on beş liraya geliyor pipetli şişenin. E, renk seçenekleri de var. Saklama kaplarını gösterelim. Bunlarda da iki farklı renk seçeneği mevcut. Fiyatlar e, yirmi dört liraya geliyor, yirmi beş yuvarladığımızda. Böyle kahve bardakları var. on iki buçuğa on üçe geliyor. Şöyle bir e, kafe bardakları var. Sanırım on üç liraya geliyor. Nehir'in böyle kahvaltılık servis e, tabakları var, kaseleri. Bunların fiyatları da otuz liraya geliyor. Yağdanlığın fiyatı on yedi lira gibi bir fiyatı var. Sonrasında başka bir böyle yağdanlıklar var. Bunlar da kırk liraya geliyor. Şöyle ayran sürahisi var. Bunlarda da farklı renklerde ürün seçeneği var. kırk liraya geliyor bu ürünün fiyatı da. Şöyle yine derin dondurucularda saklamalı kaplar var on iki liraya. Şöyle e, limon sıkacağı var on liraya. Şöyle baharatlıklar var on beş liraya. Böyle saklama kapları da yirmi beş lira. Şöyle bir e, tuzluk ve biberlik var. Bunun fiyatı da yirmi beş lira. Hemen diğer ürünü de göstereyim. Bu da ikili olarak satılıyor. Bu da yirmi beş liraya geliyor. Detaylı olarak ürünleri A yüz bir'de inceledik. Ee, istediğiniz ürünler olduğunda mesaj olarak atabilirsiniz. Görüşmek üzere.